Kaçarak evlenen kişilerin evlilikleri dinen geçerli oluyor mu?
Bir kere evlenmede kadınla erkeğin karşılıklı rızası olmazsa olmaz şeydir. Bir de evlenecek olanların her ikisinin de namuslu olması gerekir. Zina etmişse birisi ancak zina eden birisiyle ya da müşrikle evlenebilir. Bunu Allahü Teala Nur suresinde bize anlatıyor. Nur suresinin 3. ayetinde. Ondan sonra namuslu olma şartını Maide suresinin 5. ayetinde, Nisa suresinin 24 ve 25. ayetlerinde anlatıyor. Şimdi burada her iki tarafın rızasının olması gerektiğini de tabii birçok ayetlerde görüyoruz ama işte Bakara suresinin 238. ayetinde de anlatıyor. Biz sadece denetlemek için devreye girebiliriz. Yani aileler. Ama şimdi kızı kaçırdığınız zaman onun iradesini yoka sayıyorsunuz. Ona sormuyorsunuz. Ama onlar şöyle bir şey de oluyor. Mesela bir kızla bir erkek anlaşıyor evlenmek için. Ama bugün mesela Şafii, Maliki ve Hanbeli mezheplerine göre baba bakire kızını istediği kişiyle evlendirir. Kızın böyle kendi başına evlenme hakkı yok. Tercih hakkı yok. Şimdi böyle bir ortamda kız birisiyle evlenmeye karar vermiş. Babası da karşı çıkmışsa, kaçmışlarsa o zaman giderler. Çünkü ikisi de arzu ediyor. Giderler, güzel bir nikah kıyarlar, şey yaparlar ama kızın iradesi olmadan kaçırılmışsa böyle bir evlilik olamaz.